Pazar pazar şu euroyu doları bozacak yer yok ya. Yemin ederim ya. Kardeşim bakar mısın? Ya şu euroyu bozacak yer var mı?
Euro'yu mu bozdurmak?
Aynen. Var mı sende?
Bugün pazar. Kapalıdır her yer. Bulamaz.
Tamam, teşekkür ederim, sağ ol. Bir şey yaramadım da. Nerede bozacağım ben bunu ya?
Baba ateşle be.
He?
Ateşle be.
Oo, bir dakika bir dakika dur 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 dur. Sende şey var galiba, T L var. Euro, dolar bozar mısın?
O. Ne?
Dolar.
Kardeş senin gözün mü bozuk lan? Euro lan o, euro lan.
Oha abi, bu gözle nasıl gördün sen?
Lan ne var gözümde euro lo.
Şaşı bakıyor.
Ver. Kaç euro bozduracaksın? Bozarım lan.
Abi burada burada iki bin euro var. Bana bozarsan iyi olur.
bin euro. Sekiz bine bozarım.
Az abi, niye öyle yapıyorsun?
Sekiz bin işine geliyorsa. Bugün pazar hiçbir yer bulamam.
Tamam bozdur bozdur, ne yapalım?
Tut beni.
Hani var mı sana sekiz bin euro?
Bir dakika dur babacık dur. Bekle. Burada bekle. Ayrılma.
Nereye gidiyorsun?
Ayrılma.
Ho, euro mu alma? Lan!
Kaçmıyorum kardeş dur ya.
Bu senin mi araba?
Beni.
Sen ne kadar kazanıyorsun? Vay! Oha! Sen çok zenginsin ha.
Baba bir dakika. Bir dakika. Baba bir saniye.
Abi
Baba bir saniye. Baba bir saniye.
sen çok zenginmişsin. Gel bak bir beraber iş yapalım senle. Ben de çalışıyorum. Sen de ben güzel dileniyorum.
Kardeş bak. Bak benim canımı sıkıyor. Sekiz bin Ne varmış oğlum gözünde?
Ben nasıl dileniyorum? Ama sen bayağı köşeye dönmüşsün böyle ha.
Ama bunu alınca al baba sekiz bin kağıt.
Sağ ol abi, teşekkür ederim. Pazar pazar bozamazdım hiçbir yerde.
Rica ederim. Allah'a emanet ol.
Buna bak ya, dilencide bozduruyoruz ya.
Ateşte be. O kadar hizmet ettik. Bir yüz lira ver ya.
Al abi.
Eyvallah.
Sen böyle kazanıyorsun zaten.
Bereket versin.